Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Serious Sam ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen start diyelim ve başlayalım. üç bölüm kaldı arkadaşlar bununla birlikte. Bunu geçersek iki bölüm falan kalıyor.
Tonight is Eternite And guess what? That annoying little human being is still with us.
Artık yeni serilere yavaş yavaş geçmeye başlayacağız arkadaşlar.
He has won the hearts of the many and ripped the hearts of even more. <laughs> Let's greet him with a serious welcome, 'cause that's probably the last he'll ever hear.
Hala bu hayatta kalma bitmedi. Bakalım bir sonraki bölümde neler olacak? Yine hayatta mı kalacağız?
Tonight's challenge is about to start.
Ya da boss'u falan mı öldüreceğiz? <laughs> Belliydi ilk ateşin için, lavın içine at- atacağı. Bakalım biz kaç defa lavın içine düşeceğiz. Checkpoint'e ulaşabileceğiz. Bakalım. Hızlı bir şekilde geçelim. Bunlar da mı var lan? Çakma Rey Mysterio. Gel abicim, gel gel gel. Aç lan, aç lan kapıyı. Tamam, kapı açıldı abicim. Tamam, gidiyorum gidiyorum. Ha geliyor bak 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 şak. Sen de gidebilirim şak. Arkadan gelen var mı? Hop, gelen var burada. Atma şunu, atma bak. Seyirci bir an coştu, vuramadım lan. Tam üstüme atlarken vurdum. Ah. Armor. Armor'u da severiz abicim. Sağlığı da aldık. Bu güzel patladı. Checkpoint'e yaklaştık. on yedi saniyemiz kaldı. Oo, kapının önünde bekçi varmış arkadaşlar. Lan ne oluyor lan? Ha, bomba falan verdi. Tamam, bombamızı aldık. Checkpoint'ten geçtik arkadaşlar. Süremiz arttı. Başka gelen var mı? Ha, burada bir sağlık var. Sağlığa gerek yoktu ama lan direkt üstüme atladı. Sağlığıma bakıyordum. Kaç üzerime atladı. Oo, burada lan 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 bayağı gelmeye başladılar. Bağırıp bağırıp geliyorlar. Nerede nerede nerede? Bağırıyorlar şu an. Bağırma sesi falan geliyor. Atma roket atma. Ha bak bu bu. Tamam. Diğerini de öldürdü. Teşekkür ederim bak ya. Lan canımı azalttın ya lan. Hangisini de atış edeceğimi şaşırdım. Abi geliyorlar. Üçkağıtçılar. Checkpoint'i bırak abicim, checkpoint'i bırak. Geçemiyorum checkpoint'ten ya. Ben benim saniyemiz kaldı. Yine biz yirmi saniye. Abicim ben buraya nasıl geçeceğim? Ne tarafa doğru gideceğiz? Dur bir dakika. Ha şuradan geçeceğiz de. Dur bir dakika. Evet, checkpoint'e geldik arkadaşlar. Tamam. Hızlı bir şekilde bunlara geçtik abim. Şimdi nereye gidiyoruz? Hop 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 hop. Bunları şöyle indirsek yok. Lan ne oldu? Mermi mi bitti? Abicim şunu ver artık. Heh. on dört saniye kaldı. Şuraya mı gireceğiz bakalım? Lan ne çabuk bitti. Bayağı bir erken bitti arkadaşlar.
Bu video çok kısa olmuş olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum. İki bölüm birden mi yapsam ki? Ben bilmiyorum arkadaşlar ya. Ne, ne yapsam demedim. Şimdi dört dakika bile çıkmamıştır belki. Şu an ben de sinematiği izliyorum. Atlıyor atlıyor, Serious Sam kaçmaya çalışıyor. Bir şeyler oldu orada. Yani uzay gemisine bindik. Kaçıyoruz şu an. Güzel bölümü de rahat bir şekilde geçtik ölmeden. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar iki dakikada bitirmişim ya. iki dakikada bilmiyorum, böyle paylaşayım ya ben. Kaydı dur- kapatayım arkadaşlar. Eğer çok kısaysa bilmiyorum, artık bir şeyler yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar biz bunu direkt final yapalım. Zaten üç bölüm kaldı. Diğer iki bölüm falan da böyle çok kısaysa hiç gerek yok. Direkt üç bölümü de yapalım. Final olmuş olsun artık. Ben de sıkıldım artık. Bitmesini istiyorum. Çünkü farklı serilere geçeceğim. Belki Need for Speed Most Wanted olur, Carbon olur. Araba yarışı veya farklı bir hikayeli oynar. Zaten Most Wanted mıydı? Remastered olacakmış galiba. Remastered olmadan çekmek istiyorum Most Wanted'ı. Artık Most mudur, Most mudur? İki çeşit var. Bizim bildiğimiz iki bin beşteki olanı çekmeyi düşünüyorum da. Önümüze geçtik. Bir yandan loot falan yapalım. Gel abicim, gel gel gel. Al sana papağan. Gitti papağancık. Kaç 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 lan, kaçamadık da. Sen kime vuruyorsun lan? Değişik. Umarım üç bölüm yapıyorum diye yarım saati bulmaz. Bakalım görecek. Bak kafaya vurdum bir tane, patladı gitti. Sen nereden atışıyorsun abim? Geldim geldim. Şu ver abicim şu ma- makineliği. Bak direkt gitti. Şimdi de ver abim. Boom. Bu ne işe yarıyor Allah bilmiyorum arkadaşlar ama sıkıntı yok. Her şeyimizi fullleyelim. Ha, geliyorlar aslan parçaları. Gel abim gel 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 gel. Bence çok az kaldı ya finale. Zaten iki bölüm kaldı da. Çok kısa süreceğini tahmin ediyorum abi silahta. Hızlı bir şekilde öldürürsem bence hızlı bir şekilde biter.
Lan ne oluyor? Atıyorum rastgele ama. Sen hayırdır lan? Yok ona bir şey işlemedi. Sana bir roket çakayım. Roket. Roket. Sen ne yapıyorsun be? Kendini deli deli yaptın. Bir sağa gidiyorsun, bir sola gidiyorsun. Şöyle yere doğru sıkalım bakalım. Sen nereden ateş ettin abim? Dur bir dakika bir dakika. Ha, tam buradaymış. Kraliçeleri buradaymış arkadaşlar. Kraliçelerini hemen indirelim. Lan roket bir işe yaramıyor mu? Bak yavrusunu atıyor ya. Yavrusunu sinek kapmış, gördün mü? Amanını yandım. Abicim canım. Ha tamam, canım varmış. Patlasana lan. Ne taraftan bire gidiyoruz? Alta doğru mu gidiyoruz? Aynen. Aç lan kapıyı. Kapılar kilitli. Bak ya. Ne var lan? Öl artık abicim, öl. Bak ama nasıl geri doğru kaçıyor. Üç kaçıyor ya. Üç kaçıyor. Bir sağlığı bari. Sen neyle kapışıyorsun be abim? Mermisi bitti. Şimdi buna geçtik. Tamam gitti abicim. Diğerleri zaten kolay. Şurada bir para falan varmış. Parayı alalım bakalım. Bunlar yavrular artık. Kocaman kocaman geliyorlar. Artık bunlar yavru yani. Koca tosbağa git artık. Tamam gitti. O da gitti. Güzel, yavrular hepsi gitti. Bu tarafta sanki bir gidiş var ama bilmiyorum o taraftan gidecek, gidecek miyiz ki? Artık atma. Artık atma şu rokete mokete. Neredesin abim? Tamam sen in bakayım aşağı. Gitti. Böyle artık rastgele ateş ediyorum ya. Yok bu kapı hiç kilitli mitli demiyor. Direkt açmıyor arkadaşlar kapıyı. İnin lan aşağı, oradan bir ateş ediyorsunuz. Bak bak. Döne döne gidiyor. Gel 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 şak. Patla abicim patla bak, altı yüz mermi kaldı, altı yüz mermi. Hiç bana mısın demiyor ya. Nerede? Şurada üstteler. Patla, biri patladı. Diğeri de patladı. Sen de patladın abim. Bu da patladı. Başka? Tamam, yeni, yeni bir silah. Severiz abim. Yeni silahları her zaman severiz. Lan ne oluyor lan? Hala mı geliyorsun lan? Tamam patla. Tamam patladı. Bak kapının girişine bekliyor üçkağıtçı. Aç lan kapıyı. Ne diyor? E gitmiyoruz mu buradan abim? Demek ki yapmadığımız bir, şey, bir şeyler var ki orayı açmıyor. Yaratık mı kaldı? Bak geliyormuş bak. Şimdi açtım mı? Yok. Ha, bunlar şunlar kalmış.
Açıldı mı kapı? Açılmadı. Hala gelen var. Lan yüzüme çarptı ama sıkıntı yok. Artık kapı açıl bak. Bak açıl. Açıl susam açıl. Yok, açılacak gibi değil arkadaşlar. Hala gelen var değil mi? Ama bak geliyorlar. Abicim ölün de şuradan bir can alayım bakayım. Müzik sanki azaldı ama. Yok, azalmadı. Müzikte bir sıkıntı yok. Hala çalmaya devam ediyor. Ne yapsam bilemedim ki. Ne tarafa gitsem. Son kez buraya bir daha gideyim bakayım. Yok, burası açılmıyor. Şimdi nerede bir yaratık falan bıraktık. Cızırtı falan geliyor ama. Bundan mı geliyor? Bundan geliyormuş. O kırılıyor mu? Kırılmıyor. Burası hiç açılmıyor zaten. Bir yerde bir şey bıraktık abim. Yaratık falan mı bıraktık ki? Üste falan. Ha bak geldi geldi bak. Lan hala gelmeye devam ediyorlar la bunlar. Ya tamam git artık, elektrik elektrik bir şey atma. Oğlum biz buraya çıktık diye daha fazla gelmeye başladı bunlar. Ha, save aldık. Patla patla patla. Tamam patladı. Ne yapacağım? Artık gidelim buradan. Horlama sesleri falan geliyor. Halan hala geliyorlar be. Tamam güzel patladılar. Başka geliyor. Oradaki kapılar falan kilitliydi. Bakalım bir de arkadaşlar hemen gidelim şuradan. Ver abicim şunu. Patlatayım arkadaşlar. Gözlere dikkat. Burası hala açılmamış. Ha, sonunda açıldı. Sniper verdi. Güzel mermiyi tazeledik.
Yeah.
Bir de bir sağlık var abim.
Work for precision killing.
Geldi. Öl, in aşağı. İn aşağı, tamam gitti. Sayın sniper dedik. Niye ele verdi ki? Tamam sniper'lar da gitti arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şunu patlattım mı? üç beş tane gider. Şöyle silahımı değiştirdim. Siz kimsiniz lan? He? Üçkağıtçılar. Aç aç kapıyı aç. Yok açmıyorlar kapıyı. Tamam sıkıntı yok abi. Ben böyle sizi patır patır indiririm aşağı.
Gel geliyorsunuz, gidiyorsunuz. Geliyorsunuz, gidiyorsunuz. Bak canım yetmiş kaldı. Çok sıkıntılı. Kaçmam lazım mermilerden. Başka. Başka. Tamam. Müzik kesildi arkadaşlar. Kapı açıl abim. Tamam açıldı iki tarafta. Save aldık abim, bak geliyorlar. Bak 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 geliyorlar. Nerede? Direkt karşıma çıktılar zaten, yeni silah. Güzel, her şeyimiz fullendi tekrardan. Bölüm biraz uzun oldu. Bir önceki bölüm dört dakika sürdü arkadaşlar. Aslında dört dakikanın üstüne siyah ekran ekleyeceğim, ekleyecektim. beş altı dakika dedim, hiç gerek yok. üç bölüm birden yapayım artık bitsin. Yarın farklı bir seriye başlayalım. En azından bilgisayardan, telefondan belli yani neler çekeceğim zaten. Ya şunu kullanalım. Yok bu tam olmuyor. Abicim. Şöyle tek atıyor değil mi? Oo bak güzel, şöyle tek atıyor. Lan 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 lan. Bak git la. Oo güzel. Bak yavrularını öldürürüm ha. Atıp durma artık şunu, atıp durma. Nereden geldi o roket? Benden mi geldi? Tamam. Oo güzel parçalandı. Güzel parçalandı. Kaç canım kaldı? seksen. Güzel abicim, devam ediyoruz. Şöyle sarı sarı kaldı canı. Artık atma. Artık atma. Aa güzel parçalandı. Güzel güzel. Umarım finale doğru gidiyoruzdur arkadaşlar. Final bölüme geçelim artık. Artık bitsin. Artık ben de bit bitmesini istiyorum. Artık izleyen de kalmadı. Bir önceki bölüm on kişi izlemiş. Belki şu buraya kadar bile izleyen çok azdır arkadaşlar. Lütfen buraya kadar izleyen varsa bir en azından bir nokta yorum yapsa beni çok mutlu eder. Yine gözlere dikkat arkadaşlar. Mermimi tazeliyor herhalde. Yine bir save aldık. Armor kaptık. Canı da kaptık. Ya geldi geldi geldi. Horul horul geliyorlar şu an. Canı al, al, alamadım. Tamam aldım şimdi. O bunlar bana tuzak kurmuş. Tamam şöyle patlatalım. Zınk, güzel patladı. Sen de patla abicim. Bak şuradan diyecektim, içimden geçiyordu palyonçalar nerede kaldı ya? Bir seslere geliyor ama kendisi falan yok diyecektim, yoksa ben mi delirmeye başladım diyecektim. Sesi geliyor ama kendisi yok. Patla lan. O nereye kadar gitti?
Sen neredesin abim? Buraya kadar gidiyor mu? Şöyle gider belki. Ah be, yanına geldi ama. Lan öldürme beni. Bak gülme. Yeter artık ya abicim, sen ne yapıyorsun orada be? Yürü lan. Hadi yeter. Dur abicim dur. Al. Al. Başka arkadan da ateş ediyormuş lan. Arkadan kim ate- ateş ediyor? Ha, arkadan yolluyorlar. Arkadan yolluyorlar arkadaşlar beni öldürmeleri için. Ha, üste çıktı bir tane, hemen şöyle indirelim bakalım. Heh, sen nerede kaldın ya? Sen sen eksiktin zaten. Olmayacak böyle. Şuna geçelim bakalım biraz da. Hadi yavrum patladın. Tamam, güzel patladın. Ha, aşağıdan nereden atıyorlardı? Ha, gelmiyor herhalde. Bu kadardı. Save aldık arkadaşlar. Herhalde açılacak kapı. Aç benim. Gönder buradan bakayım. Geldim. Çok güzel patladı. Ya şu karizmaya bakın arkadaşlar. Şu karizmaya bakın ya. O süper can. Hop, kafası patladı. Bunlar da gitti. Hatta abim şuradan güzelce ne. Aa, şunun sanki orada bir şey vardı ama yok, ışıkmış. K'ya bas abicim, şimdi gidelim buradan bakalım. Hop. Bakalım. Sen de indin bakalım. Sen de indin. Sen de güzel bir şekilde indin aşağı. Artık bak. Atma şunları, atma. Hadi yavrum vurduk. Biraz da geri kaç. Lan nereden geliyor sesi? Ha, buradaymış. Sanki iki üç tane gibiymiş ama bilmiyorum, bir sürü de var. Ha, bir de şu da varmış. Çok ağır hareket ediyor. Lan arkada bir, bir şeye çarptık. Oo, bunlar geldi de biz bomba falan atamıyoruz herhalde. Direkt şöyle indirelim. Aa, bu şu arka tarafa bakın arkadaşlar. Direkt bu boss olmalıymış. Lan para çarpıp çarpıp duruyoruz. elli altı canımız falan kaldı. Hemen geri biraz kaçalım arkadaşlar. Yoksa patates. Ben indirelim bakalım. Tamam.
Nereden geliyor lan? Yukarıdan gelip gelip duruyorlar. Tamam, güzel patladı abi. Ben kendime güzel mekan buldum. Buradan direkt ateş ediyorum gelenlere. Tamam, eğlencemi buldum arkadaşlar. Ben yanlışlıkla çıktık. Tamam, diğerini al, diğerini cana full. Gelme gelme. Abi şikayetçi. Orada ateş edip edip kaçma. Sen nereden iniyorsun abicim ya? Direkt gökyüzünden geliyorlarmış. Artık bitin. Artık finale geçiyorum abim. Bak gülme. Tokatlayacağım en sonunda. Zaten hava sıcak, yorgunum. Sonunda final bölümüne geçiyoruz arkadaşlar. Seste bir cızırtama falan oldu ama. Var mı seste bir sıkıntı yoktur. Evet, metrobüsümüze bindik. Tramvay artık ne deniyorsa. Arkadaşlar finale kadar gidecektim. Ama final yarım saat falan uğraştım. Çok yaratık geliyor falan. Hava çok sıcak bir de. Hem yorgunluğu olduğu için arkadaşlar devam edemedim finale kadar, bayağı uğraştırdı. O yüzden son bölümü artık yarın devam ederiz. Bölüm paylaşayım ben iki bölüm birden. Yarın finale uğraşırım. Bayağı zormuş. Bakalım nasıl yapacağız artık. Like atıp abone olmayı unutmayın.